Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugün size kendimce önemli gördüğüm bir konuyu anlatmaya çalışacağım. Üzüldüğüm bir konu, insanların hakikati bizzat hakikatin kendisine bakarak değil, onu dillendiren kimseye bakarak değerlendirme gibi bir yanlışa düşmeleridir. Böyle olunca da kendilerince kıymetli biri kıymetsiz bir söz söylediğinde onu çok değerli görüyorlar ve aşırı derecede yüceltiyorlar. Kendilerince kıymetli gördükleri bir büyükleri, herhangi biri, liderleri, hocaları bir söz söylediğinde bunu çok kıymetli olarak görüyorlar. Söz kıymetli olabilir, o zaman zaten söyleyecek bir sözümüz yoktur. Elbette kıymetli bir sözü söyleyen değerli kim olursa olsun yücedir. Ama kıymetsiz bir sözü, benim üzüldüğüm nokta kıymetsiz bir sözü kendilerinden birinin söylediğinde o söze çok yüksek bir değer biçmeleridir. Böyle olanlar kendilerince kıymetsiz birinin çok kıymetli bir söz söylediğinde onu kıymetsizleştirmek için büyük gayret içerisinde olduklarını da görüyoruz. Yani e, söyleyeni hakikate göre değerlendirmek gerekirken hakikati söyleyene göre değerlendiriyoruz. Oysa yapılması gereken hakikati şahıslara göre değil, şahısları hakikatlara göre değerlendirmek olmalıdır. Sevgili dostlar, bu durum dar daireden geniş daireye kadar devam ediyor. Mesela siyaset dairesinde iktidar muhalefet çekişmesi yaşanıyor. Eğer muhalefet hakikatlı bir teklifle geldiyse iktidar tarafı bunu reddediyor. Bu illa meclis, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi de olabilir, belediye meclisleri de olur. Çok yaşanıyor. Muhalefetten birinin getirdiği bir teklif ne olursa olsun reddediliyor. Bazen öyle oluyor ki ülkenin yararına, şehrin yararına olan bir e, düşünce, bir proje sadece onu muhalefetin getirmiş olmasıyla reddedilebiliyor. E, tam tersi de oluyor. Muhalefet de iktidarın teklifinin hepsini reddetme gayretine giriyor ve bunun adına siyaset deniliyor. Bunun adına muhalefet deniliyor. Ve bu insanlara sorduğumuz zaman diyorlar ki e, ne yapalım? Biz muhalefetiz. E, muhalefet olmak böyle olmayı gerektirmez. Sevgili dostlar, bundan vazgeçilmelidir. Hakikati kim söylerse söylesin kıymetlidir.
Velev ki kıymetsiz bir insan da söylese, madem ki o söz hakikattır, öyleyse söyleyene bakmadan o sözün e, hakiki hakikat olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Hakikat olmayan bir sözü de her kim söylerse söylesin hakikat değildir. Yani e, bu sözü kim söylerse söylesin hiç önemli değil. Liderimiz söylemiş, hocamız söylemiş, e, şeyhimiz söylemiş, her kim söylerse söylesin. Yani bir e, sözü biz söyleyene göre değil, sözün kendisine göre değerlendirmemiz gerekiyor. Evet sevgili dostlar, burada bir konuya da dikkat çekmek gerekiyor. Madem toplumda böyle bir bakış açısı var, bu bakış açısının tabii ki terk edilmesi gerek. Ama yerleşmiş olan yanlış düşünceler kolay kolay bir toplumu terk etmiyor. Bu anlayışın da bizi uzun zaman terk edeceğini maalesef düşünmüyorum. Böyle olunca hakikati tebliğ ile vazifeli olan kimselerin bu yanlış değerlendirmeyi özellikle göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Ellerinde kıymetli hakikatlar var. Fakat toplumun nazarında bu kıymetli hakikatları kıymetten düşürecek yanlış davranışlardan sakınmak gerekiyor. Evet, elindeki hakikat var, kıymetli ama yanlış bir davranışla bu hakikati kıymetsizleştirmek de mümkündür. Yani kıymetli hakikatlar kıymetsiz insanların elinde heba olabilir veya bir davranışıyla bunu gösterdiğinde karşı taraf e, buna tepki olarak o kıymetli hakikati, o kıymetsiz olmasa bile kıymetsiz bir davranışını gördüğü insandan almayabilir, reddedebilir, tepki gösterebilir. Yine şunu unutmamamız da gerekiyor. Bazen kıymetsiz insanların elinde de gerçekten çok kıymetli hakikatlar olabilir. Öyleyse yapılması gereken, kıymet bir şeyi kıymetliyse bunu söyleyene göre değerlendirme yerine sözün kendisine göre değerlendirmek gerekir. Bu durumda da söyleyen her kim olursa olsun kıymetli olan bir şeyi Çok kıymetli bir yitiğimizi kaybetmişiz de sanki onu orada bulmuşuz gibi hemen almalıyız, istifade etmeliyiz. Evet sevgili dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.